Sevgili izleyen ve dinleyenler, herkese merhabalar. Özel bir yayınla birazdan karşınızda olacağız. Kim olacak? Kaptan Kartal olacak. MKYK üyesi, Milli Yol Partisi'nin MKYK üyesi gündeme ilişkin soruları yanıtlayacak. Partisinin neden kurulduğunu ve ülkedeki sorunların nasıl çözülebileceğini bizlere ifade edecek. Başlamadan önce çok kısa ara veriyoruz. Evet, kısa bir aranın ardından duyurusunu yaptığımız gibi bir canlı yayın konuğumuz var. Yakın dönemde kurulan bir parti, 14 Aralık 2021 tarihinde kuruldu. Milli Yol Partisi MKYK üyesi Kaptan Kartal konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Biz de hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Milli Yol Partisi yeni kurulan bir parti, henüz 3-4 aylık bir parti. Ben başlamadan önce dikkatimi çeken bir noktayı size sormak istiyorum. Türk bayrağının üzerine anka kuşu motifini nasıl hayal ettiniz? Yani bugün anka kuşuyla Türk bayrağını nasıl bir araya getirme fikri oldu efendim?
Yani Türk bayrağı hilali var bayrağımızın. Anka kuşu malum bildiğiniz gibi küllerinden yeniden doğan bir kuş. Biz de Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşları olarak küllerinden Doğarak, nerede kalmıştık diyerek Türk milletinin dertleriyle hemhal olup dertlerini çözme adına anka kuşunu koyduk. Hilal de biliyorsun bizim sembolümüz. Türk'ün sembolü, kucaklayıcı, hilal ve anka kuşu, yani küllerinden yeniden doğan Türk İslam medeniyetinin ufkunu açmak için bir sembol koyduk. Bu sembolü de bence teveccüh edildi, millet de sevdi. Gittiğimiz yerlerde de milletimize teveccühünden amblemimizi sormaları, anlamını sormaları gayet net olarak görünüyor.
Evet, ben bile partiden önce amblemi sordum çünkü çok dikkat çekici, vurgusu yüksek bir amblem olmuş. Milli Yol Partisi'nin kuruluş süreci nasıl oldu efendim? Siz tabii Büyük Birlik Partisi'nden bir ayrılık süreci var. Az önce ifade ettiğiniz rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'yla olan yakınlıklarınız, fikir yakınlıkları özellikle. Büyük Birlik Partisi'nden ayrılıp Milli Yol Partisi'ne sizi götüren süreç nasıl oldu efendim?
Evet, şimdi neticede şöyle. Hani ben hayatım boyunca aynı kazandan, aynı tencereden kaşık salladığım arkadaşlarımın arkasından konuşmak bana hiçbir zaman yakışmaz. Böyle bir adam değilim. Fakat neticede siyasi arenada yeni bir parti kurulmuş, yeni bir yola çıkılmış. O zaman neden yola çıkıldığını, neden yeni parti kurulduğunu mutlaka milletimize anlatmak lazım. Gittiğimiz yerlerde bu sorularla karşılaşıyoruz. Biz 1992-93 yılında da Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrıldığımız zaman aynı suallerle, aynı sorularla karşı karşıya geliyoruz. Neticede partiler, Mustafa Bey, bir araçtır. Yani parti din değildir, parti ayet değildir, parti hadis değildir. Partiler aslında hani çok önemli kurumlar değildir. Önemli olan bizim açımızdan fikriyattır. Yani milletin derdiyle, milletin dertlerini, problemlerini çözebilecek, milletle buluşabilecek, milleti gerçek manada anlayabilecek ve anladığını dile getirip çözüm üretip milletin dertlerine hemhal olabilecek bir siyasi hareket. Bunun adı partidir. Bu eğer Büyük Birlik Partisi'nde biz bunu gerçekleştiremiyorsak o zaman demek ki yeni bir parti kurmak lazım. Bir de ne yazık ki şöyle bir şey var Mustafa Bey. Süregelen yani Kürt siyasi hayatındaki siyasi partiler genel başkanların veya genel başkana yakın yönetimdeki arkadaşların çiftliği gibi, diğer arkadaşlar da onların marabası gibi gelen her teklife evet demek, genel başkanı övmek, işte genel başkanına alkış tutmak, böyle bir gelenek siyasi hayatında ne yazık ki var. Biz işte buna itiraz ettik. Biz dedik ki bu doğru bir şey değil. Bizim açımızdan doğru kimden gelirse gelsin, bir genel başkan olabilir, Merkez kararı olabilir, bir belde başkanı olabilir. Bizim ona doğru deme yükümlülüğümüz var. Yanlış da kimden gelirse gelsin, bu genel başkan da olabilir, belde başkanı da olabilir. Bizim buna yanlış deme hakkımız var. Biz böyle bir gelenekten geliyoruz. Ben Muhsin Yazıcıoğlu'yla beraber 20 yıl siyaset yapma şansına sahip oldum. İyi ki oldum. Bundan da çok memnunum, çok mutluyum. Ya Rabbi şükür diyorum. İyi ki beni öyle bir insanla karşılaştırdın. İyi ki ben öyle bir liderle siyaset yaptım. Biz Muhsin Yazıcıoğlu gibi kuşatıcı, kapsayıcı bir liderlik vasfının da önde olan bir insanı eleştirdiğimiz zamanlar oluyordu. Yani biz Muhsin Başkan'la çatır çatır eleştiri yapıyorduk biz böyle ve hiçbir zaman somurtmazdı, hiçbir zaman bize laf söylemezdi, aksi demezdi. İşte partiden atın, ihraç edin, disipline sevk edin gibi asla bir şeylerle karşılaşmadık. Ama biz geldiğimiz noktada öyle bir noktadayız ki lidere bir eleştiri getirdiğimiz zaman hemen saygısız, işte ihanet eden, hain damgasıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Biz bunların yanlış olduğunu, insanlar hür ve hür iradelerini, fikirlerini özgürce söyleyebilecekleri bir siyasi parti olmalı. Bununla beraber delege bir maraba sistemiyle, yani ben seni seçeyim, sen de beni seç sistemiyle genel merkezlerden ya da il başkanları, kendi eş, dost, arkadaşlarını, akrabalarını delege yazıyorlar. Delege il başkanını seçiyor. İşte il başkanı da genel merkez atadığı için o da genel merkezi seçiyor. Genel merkezde genel başkanı seçiyor. Böyle bir sistem içerisinde buna nasıl demokrasi diyebiliriz? Buna itiraz ediyoruz. Bir de koltuğa oturan arkadaş, genel başkan 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl, ya bu nedir kardeşim? Yani bu senin babanın çektiği mi ya? Burası bir hareket ve insanlar bırakmayı bilmeli. Ne yazık ki süresiz bir siyasi anlayış var Türkiye'de. Bu demokratik yapı içerisinde yeniden yapılanmada süreli bir genel başkanlık ya da yöneticilik mutlaka getirilmeli. Ya iki dönem yeter kardeşim, yani hadi bilemedin üç dönem. Yani bunu getirin siz süresiz 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl, bu sadece hani siyasi partilere özgü de değil. Sivil toplum kuruluşlarında da böyle, derneklerde de böyle, vakıflarda da böyle. Yani bunun siyasi hayatta ilk Milli Yol Partisi olarak biz süreli bir siyasetin geleceğini, bu öyle hani bazı partiler de kendi tüzüklerine yazdı falan uygulamadılar ama neticede şunu söylemek lazım. Yani ben şunu söylüyorum. Tüzüğe yazmak yetmez. Türkiye'de siyasi partiler yasası mutlaka değişmesi lazım. Anayasayı hükmü altına koymak lazım. Bir insan bir partide iki veya en fazla üç defa genel başkanlık ya da yöneticilik yapabilir. Ondan sonra herkes çekilsin hayatına. Çünkü bu iş Uzadıkça işin iş şirazesinden de çıkıyor. Adam kendini bulaştırmaz sanıyor. Adam kendini ne bileyim yani böyle farklı özellikleri olan biri sanıyor. Ve bu da bizi gerçekten Türk siyasi hayatında doğrulara götürmüyor. O yüzden iki dönem veya üç dönem siyasi parti genel başkanlığı yöneticiliği yapıp bırakmak lazım. Tabii bu gibi şartlar Büyük Birlik Partisi'nde ne yazık ki biz Büyük Birlik Partisi kurulurken sisteme alternatif olan bu düşünceleriyle yani kurulmuş Allah'ın varlığı ve birliği, Peygamberin risaleti dışında her şeye eleştiri getirebilir, her şeyi tenkit edilebilir hüviyetiyle yola çıkmış ve insanların insanca yaşama, kendi partisinde demokratik bütün yapıları oluşturabilecek bir yapıyla çıkmasına rağmen biz Büyük Birlik Partisi kongreye gittik. Kongrede ne yazık ki önce il yöneticileri, il delegeleri değiştirildi. İşte 500-600 delege garanti altına alınınca hadi buyurun gelin kongre yapalım. Yani ritüel bir kongre şeklinde kongreye gidildi. Aday olan arkadaşımız kongre salonuna alınmamaya çalıştı. Eski arkadaşlarımız kongre salonunda yuhlatıldı. Yani bir şey.
Yani şunu mu diyoruz? Hani parti içi demokrasinin olmadığı hiçbir yerde ne ülke açısından ne de o parti açısından bir ilerleme kaydedilemediğini mi dile getiriyoruz?
Evet, kesinlikle.
Çünkü sizin şu yaşadığınız benzer bir durumu İYİ Parti'nin kuruluş süreciyle bir benzer gibi gördüm.
Evet, kesinlikle.
Çünkü orada da bir Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği bir karar vardı biliyorsunuz kongre sürecinde. Yani yakınlık var, yani tüm partilerde hemen hemen parti içi muhalefetin olmamasından ötürü ikinci bir partinin kurulduğu gerçeği de var gibi duruyor.
Tabii yani biz dediğim gibi hani bu bizim ikinci, yani birinci defa bir yerden ayrılmamız değil. Yani biz Alperenler olarak, Türk İslam Ülkücüleri olarak şuna inanıyoruz. Biz inandığımızı çok rahat ifade edebilecek bir yapı oluşturmamız lazım. Biz kendi partimizde ifade edemezsek, inandıklarımızı ifade edemezsek, o zaman değerli kardeşim, millet nasıl ifade edecek ya kendi özgürce iradesini? Millet hiç edemez o zaman. Yani dolayısıyla bizim şunu yapmamız lazım. Öyle bir parti olmalı ki, evet bu benim partim diyebilmeli milletimiz. Nedir? Ben gidip dertlerimi ta genel başkana çok rahat anlatabilmeliyim. Yöneticilere çok rahat anlatabilmeliyim. Sıkıntılarımı anlatabilmeliyim. Ve ben gittiğim zaman sıkıntılarımın çözüm noktası olabilmeli. Ama dediğim gibi hani ya kardeşim şurada hata yapıyoruz. Velev ki eleştirirken hatalı da eleştirebiliriz. Yanlış da eleştirebiliriz. Yani bunun hatalı ve yanlış olduğunu bizi disipline göndererek veya partiden ihraç ederek, kongre salonuna almayarak değil, bunu bizimle oturup konuşarak halletmemiz lazım. Ama ne yazık ki geldiğimiz noktada Büyük Birlik Partisi kuruluş umdelerinden tamamen uzaklaştı. Biz de o zaman bir de hani ben hayatım boyunca siyasi partideki arkadaşlarımı Ötekileştirmem, yani ayrıştırmam bize de yakışmaz, bana da yakışmaz. Çok bu konulara girmek istemiyorum ama neticede millet de bunu arzu ediyor. Neden diye. Madem sen de Muhsin Yazıcıoğlu'nu seviyorsun, onlar da seviyor. O zaman bu ayrılık neden diyor bir sorunun muhatabı mutlaka oluyoruz. Vatandaşta da oluyoruz, kendi açımızda da gazeteye röportaj verdiğimizde de gazeteci arkadaşlarla da karşılaştığımızda bu sorunun muhatabı oluyoruz. Ben de söylüyorum, diyorum ki Büyük Birlik Partisi kuruluş uzaklaşmış, her itiraz edeni hemen ihraç eden ya da disipline sevk eden, benim dediğim dediği şarjının bir mahiyetiyle yönetilen ve milletin bakış açısında durduğu yeri kendine yakıştıramadığı bir siyasi hareket haline geldiği için biz de orada kavga etmektense, orada boğuşmaktansa yeni tertemiz tekrar 1992'de Büyük Birlik Partisi'nin kuruluş üyeleri Söğütözü'nde Muhsin Yazıcıoğlu ve arkadaşlarıyla birlikte kurduğu o güne tekrar, o maziye tekrar dönüp maziden aldığımız güçle atiye ışık tutacak şekilde Milli Bir Yol, Milli Yol Partisi'ni arkadaşlarımızla beraber kurduk. Muhsin Başkan'ın yol arkadaşı, onun cezaevi arkadaşı, gazeteci yazar Remzi Şair, Büyük Birlik Partisi'nin kurucusu, Genel Başkan olarak ilk kurulu toplantımızda seçildi. Şu anda biliyorum soracaksınız nerelerde teşkilatlandınız, nasıl yaptınız diye muhtemelen Mustafa Bey.
Ya şimdi ben sizin şu konuşmalarınızın aslında parti programınıza ne kadar uyumlu olduğunu gördüm. Çünkü ben yayından önce de parti programını bir inceleme şansım oldu. Orada en çok benim görerek gördüğüm ön plana çıkan özgür birey, ifade özgürlüğü ve bireyin kendisini ifade edebilmesi. Sizin programınızın genel hatlarında ve unsurlarında bunlar var. Bu söyledikleriniz de parti programıyla uyuşuyor.
Doğru.
Parti programı ile ilgili benim bir sorum olacak. 5. Program dikkatimi çekti. Onu özellikle sormak istiyorum. Güneş doğudan doğar ifadesi Milli Yol Partisi bu ifadeyle neyi anlatmaya çalışıyor programında efendim?
Ya insanlığın doğuş tarihi, hani Anka kuşu dedik ya, yeniden Anka kuşu küllerinden doğmuş, onun gibi, yoksa bunun arkasında hani bazıları bir iki defa serzenişte Doğu, hani bizim biliyorsunuz kanayan bir yaramız var işte Doğu'yla alakalı, aslında öyle bir şey yok.
Evet.
Bir de bizim hani şöyle bir yapımız var. Ben ve benim arkadaşlarım, şu anda partimizin genel başkanlığını yapan Remzi Çayır Beyefendi, İnsana insanca yaşama iradesini rahatça ortaya koyabilme, ifade özgürlüğünün mutlaka, elbette ki özgürlüğün de bir sınırı vardır ama yani özgürce yaşayabileceği bir ortam. Benim başıma bir şey geldiği zaman ben adalete giderim ve adaletten hakkımı ararım diyebileceğimiz bir adalet sistemi. Akşam eve gittiğinde babasından harçlık bekleyen çocuğun boynunu bükük olmadan yatağa gidebileceği bir ekonomik sistem. Dış politikada gerçekten dünyada sözü geçen bölgesinde lider ülke Türkiye kavga etmeden diplomatik bir yapıyla, diplomasiyle kendi sorunlarını sınır ülkeleriyle veya başka bir ülkeyle çözebilen bir ülkede yaşayabilmek istiyoruz. Bunun adının doğru olması ya da doğudan güneş doğar batıda başka bir şey aramadan biz doğrusu batılısı, kuzeylisi, güneylisi, Kürdü, Türkmeni, Alevisi,
Ya doğrusunu isterse ben programda yazılanı anladım. Aslında ben mesajı aldım. Yani orada anlatmak istediğiniz mesajı ben şahsen kendim aldım.
evet, aynen, yani biz yeniden bir güneş gibi doğudan doğarak çıkacağız mantığı hakim. Yoksa ayrıştırıcı ya da işte oraya verecekler, buraya verecekler, onlardan orayı düşünüyorlar. Farklı şeyler çıkarmanın anlamı yok. Bizim ülkemizde de ne yazık ki bazen söylemler farklı anlaşılıyor. Öyle bir anlayış da gelişmesini istemiyorum. Gelişmesini istiyorum. Evet.
Şimdi Remzi Bey'den konu açıldığı için Remzi Bey de gündeme ilişkin önemli açıklamalar yapıyor. Dönem dönemde medyada da yer buluyor bunlar. En yakın açıklamasının ne anlama geldiğini ben size sormak isterim. Sayın Genel Başkan adına ne söylemek istersiniz bilmiyorum ama Remzi Bey iktidarın 20 yılda ülkeye getirdiği durumu iktisadi çukur olarak tanımlamış. Yani iktisadi çukur ifadesini biraz açabilir misiniz efendim?
Ya şimdi şöyle, şimdi Mustafa Bey şöyle, şimdi 100 yıl önceye gidelim. Yani biz Cumhuriyet tarihini, Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra yapılan seçimlerde vaatler şöyle, bakın tek tek sayıyorum. İnsanımızın refah seviyesinin yükseltilmesi, işsizliğin önlenmesi, özgürlükleri ve ifade özgürlüklerinin önünün açılması, ekonominin güçlendirilmesi. Şimdi 100 yıl önce bunlar seçim vaadi 100 yıl önce, 90 yıl önce, 80 yıl önce, 60 yıl önce insanımıza vaat edilen şeyler. İşte adalet, ekonomi, refah payının arttırılması, ekonominin yükseltilmesi. Peki günümüze gelelim, 2022'ye gelelim. Seçim, şimdi partilerimizin vaadine yine refah payının yükseltilmesi, ekonominin güçlendirilmesi, özgürlüklerin açılması ve adalet. Peki o zaman sadece Sayın Başkan'ın dediği 20 yıl, onun ötesinde de ya bu ülke nasıl yönetilmiş ki söylemler hiç değişmemiş.
Dikkat çekici değil mi? Söylem hiç değişmemiş. Hep aynı şeyler söylenmiş. Hep adalet vurgusu, hep ekonomi vurgusu, hep refah payı vurgusu yapılmış. Hep eğitim vurgusu yapılmış. Hep sağlık vurgusu yapılmış. Yani biz 100 yılda ya hiçbir problemimizi çözemeyiz, çözemez miyiz? İktisadi anlamda da başka ya size 5 yıl, 6, 5 dönem, 6 dönem koca bir 20 yıl tek başına iktidar olma yetkisini elinize almışsınız. O zaman getirdiğiniz noktada hala ilk döndük, dolaştık. Hala enflasyon resmi rakamlara göre %60 ama %120'den bahsediliyor. Hala enflasyon %120 ise, %160, %60 ise, hala işsizlik sayısı arttıysa, hala gençlerimiz işsizlik ve iş peşinde koşturuyorsa, hala eğitimde sıkıntılar yaşıyorsak, hala dış politikada sıkıntılar yaşıyorsak, o zaman Allah için bu ülke nasıl yönetildi ya? Gittiğiniz yer iktisadi çukur değil de nedir o zaman? Yani her şey yükseldiğinde işte soğan patates yükseliyor, hep birileri suçlu. Gıda yükseliyor, işte marketler suçlu. Ekmek yükseliyor, zamlanıyor, fırıncılar suçlu. Ya kuzum Allah için sizde hiçbir suç yok ya. Yani siz nasıl yönettiniz ya? Ben bir tek bir şey soracağım ya. Mustafa Bey, milletimiz bunu yani hakikaten dinlesin. Biz liradan 6-0 sildik. Değil mi?
Doğru.
Silmemiş olsaydık bugün dolar 15 milyondu. Şimdi 15 liraya, 15 TL. 15 milyondu. Şimdi ben soruyorum. Ya siz bu ülkeyi nasıl yönettiniz? Gavurun 1 lirası bizim 15 milyon olmuş ya. Nasıl yönettiniz ya? Gerçekten bu soruyu kendimize sormamız gerekmiyor mu ya? Yani. Dolayısıyla geldiğimiz üç kağıt ekonomisi ya. Yani borsa, döviz, faiz. Üç kağıt ekonomisi bu Osman Altun tabiriydi. Benim de tabirim değildi. Yani hatta Osman Hoca 96 yılında rahmetli Erbakan kurduğu hükümette de Erbakan'ın ekonomik danışmanıydı. O diyordu yani üç kağıt ekonomisiyle yönetiliyor Türkiye. Şimdi faiz yükselmesin diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz dolar yükseliyor. Yani Maliye Bakanı'nın konuşmasına bakıyorsunuz. Adam diyor ki gözlerime bakın. Baktık ne oldu? Ne oldu yani? Değişen bir şey yok. Biz senin gözüne de kulağına da baksak, ağzına burnuna da baksak değişen bir şey yok. Önlem alınmıyor. Ülke ekonomik olarak iyi yere gitmiyor. Avrupa bizden kötü, Amerika bizden kötü. Tamam, ne yapalım? Çad da bizden kötü, Afrika da bizden kötü. Onların pazarları ne yapalım yani? Onlar kötü diye biz de mi kötü olalım? Bu böyle bir şey olarak kabullenilebilir mi ya? Bu niye kabullenemiyor? O kötü olabilir, ben iyi olmak zorundayım. Benim vatandaşım